Merhaba, ben İlker Akantar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Serimizin 3. videosundayız. Oyun konsolu alırken ikinci elde nelere dikkat etmemiz lazım? Eğer dikkatli bir izleyiciyseniz diyeceksiniz ki abi senin arka fondaki ışıklar aynı, tişört aynı. Nasıl oluyor bu? Bu 3. gün ya da 5. günde izleyeceksiniz belki videoyu. Nasıl oluyor? Abi aynı gün arka arkaya çekiyorum <laughs> hepsini. Bu kadar basit. O yüzden kıyafetime falan mazur görün. Valla kalkıp şu anda odada çok güzel serinletmişim. İzmir sıcağında gidip üzerimi değiştirip tekrar terlemek istemiyorum. Mis gibiyim klimanın altında. Şimdi diyelim bir oyun konsolu alacaksın. Bu oyun konsolu ne? PlayStation, Xbox, Nintendo. Ama el konsol değil. Onu geçtik. Böyle televizyona falan bağlanan, monitöre bağlayıp kullanacağın bir konsol alacaksın. Nelere dikkat etmem lazım? Bir, mümkün mertebe içi açılmamış bir cihaz almanız lazım. Bunu da nereden anlayacaksın? Alır almaz abi vida deliklerine, daha doğrusu vidaların girdiği yuvalara ve vidaların üzerine bakacaksın. Kasada herhangi bir çatlak var mı? Kırık var mı? Ondan sonra darbe yemiş mi? Çünkü malum konsollar televizyon yanında durur ya, böyle bir anda böyle sinirlenip oynayan adam devirmiş, yere fırlatmış olabilir. Küçük çocuk vardır, küçük hayvan vardır, düşürmüş olabilir. O yüzden mümkün mertebe kasası düzgün temiz olsun. Çizilmemiş olsun, böyle üst üste bir şeyler sürtünmemiş olsun. Temiz bir cihaz olsun. Onun haricinde online satış yapan, daha doğrusu ikinci el piyasasının olduğu online satışı olan işte pazarlardan alacaksanız, elden almayacaksanız ürünün açıklamasını çok ama çok iyi okuyun. Fotoğraflarına çok ama çok iyi bakın ve ürünün mümkün mertebe YouTube, işte YouTube diyorum, Google'dan ya da Yandex'ten bir adını yazın. Mesela PlayStation 3 alacaksın diyelim. İşte PlayStation 3 yazdın ya da PlayStation Second Hand yazdın ya da PlayStation 2. el yazdın. Oradaki fotoğraflara bir bak. İlandaki fotoğraflarla aynı mı? Aynıysa dolandırıcı olma ihtimali yüksek. Hiç bulaşma. 2. Fiyatlarının piyasasına bak. Atıyorum PlayStation 3. Sallıyorum rakam. 5000 lira diyelim. Adam 3000 liraya satıyor. Abi neden 3000 liraya satıyorsun? 5000 liraya satılabilen bir şey. Değil mi? Hemen düşünebilirsin. O ben enayi buldum. Fiyatını bilmiyor. Ucuza alacağım. Abi belki buradaki enayi sensin. Adam seni dolandırıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mümkün mertebe piyasa fiyatındaki ürünler arasından bakın. Ucuz ürün almaya çalışmayın. Ve mümkün ama mümkün mertebe en önemlisi elden almaya çalışın. Uzaktan kargoyla margoyla almayın. Çünkü bu tür cihazların genelde kutuları atılır. Kutusu atılan bir cihaz kargoyla bambaşka bir kutunun içine konur. Ülkemizde malum kargoların taşıma güvenliği ve ürünlerin size sağlam paketin sağlam gelme olasılığını siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. O yüzden mümkün mertebe elden almaya bakın. 3 kuruş fazla verin, 300 kuruş fazla verin, 1000 kuruş fazla verin, elden alın.
Adam belki gerçekten düzgün satıcıdır. Ürünü paketler, verir kargoya. Karga bunun anasıyla babası arasındaki ilişkiyi bozacak şekilde taşır. Senin eline bozuk gelir, kırık gelir. Adam der ki abi ben kargoya verdiğimde sağlamdı. Benlik bir şey yok. Senin bu sefer bozuk ürün almış olacaksın, kırık ürün almış olacaksın. Kargocuyla uğraşacaksın, zabıt tutacaksın. Gerek yok abi. Ne adamı zarar ettir, ne kendini zarar et. O kendi satacağı şekilde düzgün satsın, sen düzgün alabileceğin şekilde al. 2. Şimdi elden alacağın için mümkün mertebe dışarıda buluşma imkanı yok. Yani bilmiyorum, taşınabilir bir monitörün varsa <laughs> o zaman tabii bu monitörün yanında götürüp orada test edebilirsin. Ya da gittiğin yerin televizyonunu kullanmayı rica et. Bilmiyorum, ben kafe sahibi olsam izin vermem mesela. Çünkü o cihaz bozuksa HDMI üzerinden benim televizyonumu da bozabilir. Mümkün mertebe ya arkadaşı evinize misafir edin ya da siz onun evine misafir olarak gidin bir bakın. Şimdi kasasına falan baktık, sağlam. Bu komponentler giriyor yani arkasına işte güç kablosu giriyor, HDMI giriyor, USB'leri falan var. Abi oraları iyi inceleyin. Bakın korozyon var mı? Korozyon ne demek? Pas, küf. Tamam mı? Çünkü bu konsolların birçoğu eski. Ne bileyim işte böyle televizyonun altında kapalı yerlerde falan tutuluyor genelde ki bunların açık yerde olması lazım. Havalanması lazım. İçinden hava geçecek çünkü. Ya da biri bir çocuk bir şey dökmüştür ya da ne bileyim denize götürmüşlerdir. Çok nemli bir yerde kullanılmıştır. Orada metaller problem çıkartabilir. O dışarıdaki o gördüğün korozyonun falan daha beteri kasasının içinde vardır. Mümkün mertebe o tür cihazlardan uzak durun. O an çalışsa bile bir süre sonra size problem çıkartabilir. Onun haricinde eğer disk okuyucusu varsa ve disk okuyucusunu kullanmayı düşünüyorsan disk takıp deneyeceksin abi. Bu kadar basit. Atıyorum işte PlayStation 3 alıyorsun diyelim. Satan adamda büyük ihtimal bir tane oyun CD'si vardır. Yoksa da ucuza bir tane oyun CD'si al yanına götür. Bir dene. PlayStation 2 mi? PlayStation 2 de olabilir. Gerçi PlayStation 2'de artık diskte kimse kullanmıyor. Herkes hard disk ya da USB falan takıyor ama yani diski çok da önemli değil PlayStation 2'nin ama ben orijinal kullanacağım, ben takacağım oyunlarımı kullanacağım diyorsan abi al bir tane oyun götür yanına diskine bak. İşte ne bileyim PlayStation 5. PlayStation 5'in en büyük problemi ne? Aşırı ısınmadan dolayı ya da yanlış konumlandırmadan dolayı bunun işlemcisinin üzerinde sıvı metal var soğutmak için. O sıvı metal akıyor. Ne diyorlar? Mümkün mertebe cihazı dikey değil de yatay çalıştırın diyor. Böyle de akma oranını minimuma indiriyorsun. Adama sorarsın abi sen bu cihazı dikey mi kullandın yatay mı kullandın diye. Ya da hiç karıştırma. Eğer onun evini almaya gidiyorsan cihazın nasıl durduğuna bak. <laughs> Dikey duran bir cihazsa problem çıkartabilir. Ha, çıkartmayabilir. Sen belki yıllardır dikey kullanıyorsun, problem olmuyordur ama problem yaşayan insanlar var. Bu muhabbet boşuna dönmüyor. O yüzden bir temkinli ol. 2.
Bir oyun aç oyna. Mümkün mertebe cihazı zorlayacak bir oyun aç. Ve şimdi çoğu PlayStation 5 oyununda söyleyeyim size. Ne var? İşte grafik kalitesini 4K, işte 30 Hz, HDR, HDR her şey açık halinde oynanıyor. Bir de 60 FPS odaklıyorsun ya. Abi al 4K'ya. Oyun yavaş çalışsın ama cihaz zorlansın, ısınsın. Bir fan sesini dinle. Cihazından böyle bir gümbür gümbür bir fan sesi geliyor mu? Fan sesi geliyorsa bir, bu cihaz çok tozlanmıştır. Macunu kurumuş olabilir. PlayStation 5 için bahsetmiyorum. Bu macun kuruması genel çünkü PlayStation 5'te değil mi? Sıvı metal olduğu için kurumuyor macun. Müdahale etmenize gerek yok. Sadece toz temizlemeniz lazım. Ama ne bileyim ikinci el Xbox 360 alacaksındır. İşte Xbox One alacaksındır. Xbox Series alacaksındır. Bunlarla bir fan sesini dinle. Series X'te fan sesi yok. Onu baştan söyleyeyim. O yüzden PlayStation 4 Pro'larda fan sesi var mesela. Bu da modeline göre değişiyor. Almadan önce modelini sorarsın. Bir bakarsın sesli model mi sesli model mi, gittiğinde dinle. Ondan sonra bu arkadaş sana kaç tane gamepad veriyor? Bu gamepad'leri tek tek kontrol et. Çünkü gamepad ucuz değil artık. Bir de eski nesil konsol alıyorsun diyelim. Gamepad'ini bulamıyorsun da. Diyelim PlayStation 3 aldın. PlayStation 3 adam sana yanında orijinal gamepad veriyor. Harbiden de orijinal. Çok iyi. Kondisyonu da iyi diyelim. Ne olabilir? Drift olabilir. Analoglarda kırık olabilir. Hassasiyet düzgün olmayabilir. Tuşları düzgün basmıyor olabilir. En çok drift problemi ya da şeyin çalışmaması, analoğun çalışmaması sorunu yaşarsınız. Drift problemini bunu da anlatayım size hızlıca. Şu analogların şu kenarlarından içeri giren tozlar ya da biriken pisliklerden dolayı analoglar kendi başına hareket eder. Sen buradan baktığın zaman bu böyle hareket etmez ama içeriden parça sensörleri böyle hareket ettirir. Böyle adamı sağa çevirmeden koş dersin. Koşarken sağa döner. Koşarken durur, koşar. Ya da hiçbir şey yapmıyorken koşar. Kulüp sağ sol yapar. Bir fake atar böyle basketbol oynar gibi. Ya da sağ taraf, genelde bu sağ taraf bozulur yani. Çünkü sürekli böyle FPS oyunu oynayan bir adamsa kafa böyle sürekli oynuyor silahla. Yani bunlarda sorun olabilir. Bunları bir kontrol et. Bakacaksın problem var mı yok mu? Ondan sonra çözülemez bir şey mi? Değil. Yani bunun değişimini yapan bir sürü yer var. Kolları gönderirsin. Parçalarını değiştirirler. En son 300 liraya falan değiştiriyorlar da şunun bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam. 10 numara 5 yıldız. Yani 300 lira para değil. Ama atıyorum kontrolün 0-300 liraysa analog değiştirene kontrol alabilirsin. Ama burada çok önemli bir şey söylüyorum. Şu kontrollerin ikinci el demeyeyim de yan sanayilerini alıyorsunuz ya. Aldığınız yan sanayideki en büyük problem analoglardaki hassasiyetin çok kötü olması. Aklınızda olsun. Özellikle FPS ya da TPS oyunu oynarken nişan almakta seni çok zorlandırır. Orijinal kontrollerlerin analogları çok hassastır. Aynı mouse gibi neredeyse. Elin o mouse hassasiyetin olmaz ama böyle çok ufak oynattığında bile çok ufak bir şekilde hareket ettirirsin. Ama Yan sanayilerde bu yok. Hatta birçoğu şuradaki D-pad dediğimiz dijital gibi tak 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 diye çalışıyor. O yüzden cihazın yanında verilen kolları çok ama çok iyi bakın. Eğer imkanınız varsa yanınıza bir HDMI kablo götürün. Eğer cihaz HDMI ile bağlanıyorsa. Arkadaşlar rica edin. Hocam ben bir kendi HDMI kablomu takıp deneyebilir miyim? Deyin. Neden diyeceksin? Çünkü bazılarının HDMI portları gerçekten sorunlu oluyor ve başka bir kabloyla çalışmıyor. Benim bir PlayStation 3'üm var. Ben hayatımda bunun kadar kablo seçen bir cihaz görmedim. Şu ana kadar topu topu iki tane kabloyla çalışıyordu. Bir tane kendi orijinal çıkan kablosu. Onu ben kaybettim taşınırken. Nereye bağladım bilmiyorum çünkü üzerine Sony Moni yazmıyordu. PlayStation'da yazmıyordu. Bir yere taktım ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Valla 100 liraya da kablo aldım. 150 liraya da kablo aldım. Baba aldığım kablolardan önemli. Kablonun fiyatı 15-20 lira. Pahalı olduğunu ima etmeye çalışıyorum. Çalıştıramadım. Yok abi, böyle görüntü geliyor gidiyor, kumlanıyor falan. 10 liralık Philips'in dandirik kablosuyla çalışıyor. Ve o kabloyu ben buna bağladım. Kablonun üzerine PlayStation 3 yazdım. <laughs> Nereye götürsem götüreyim o kabloyla kullanıyorum. Başka kabloyla çalışmıyor. O yüzden mümkün mertebe kablo kısmını kontrol edin. Cihazda problem var mı yok mu ona bakarsınız. Onun haricinde oyun oynayın. Sıcaklığına bakacaksınız ya. Ekrana da bakın. Oyun oynarken artifact veriyor mu? Grafiklerde böyle bozulmalar, iç içe girmeler, kilitlenmeler, donmalar, görüntü donar, ses geliyor. Ya da ne bileyim böyle nokta nokta görüntüler oluşuyor mu? Bunlara artifact denir. Görüntüde, grafikte bozulmalar. Onlara güzelce bir bakın. Güzelce inceleyin. Onun haricinde çok da aslında bakmanız gereken bir şey yok el konsolunda. Açılıp açılmadığını sorun. Eğer açılmamışsa ve tozluysa, pis gözüküyorsa ki benim önerim mutlaka ikinci el bir konsol aldığı zaman daha önce temizlenmemişse, bilmiyorsan bilen birinin yardımıyla içini düzgünce açıp temizleyin. Macununu yenileyin, fanlarını temizleyin, heatsink'in üzerini temizleyin. Cihazın ömrüne ömür katarsınız. Ama aldığınız adam zaten bir pro user'sa, yani profesyonel bir kullanıcıysa o zaten bakımlarını zamanında yapmıştır konsolun. Böylece mis gibi rahat rahat düzgün bir şekilde kullanırsınız. Controller konusunda kullandık. Bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalın büyümesi için yapmanız tek gereken şey videoyu izlediğin yerde hemen aşağıdaki abone ol kısmına tıklamak ve sana çok güzel bir bilgi vereyim mi? Bak bu videonun içinde alabileceğin en değerli bilgi o abone ola tıklamak bedava. Sıfır. Ha, katıla tıklarsan para çıkar cepten. O sana kalmış artık. Lan bu adam ne güzel anlattı, bana güzel bilgi verdi dersen katıla tıklayabilirsin. Süper teşekkür gönderebilirsin. Ama bedavaya abone bile olsan o bile bana yeter. Beğendiğin videolarımı kendi sosyal medya hesabında paylaşırsan da beni kocaman bir çevreyle bir araya getirirsin. İşte bu bana yapacağın en büyük kıyak olur. Çünkü benim ulaşamadığım bir kitleye sen beni tutup önlerine koyuyorsun. Aha da bakın bu adamı izleyin. Abi bir içerik üreticisi için bulunmaz nimet bu.
Onun haricinde sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsin. Teknoloji Odası Instagram var, işte benim Discord kanalımız var. Gelip bana oradan ulaşabilirsin, sorularını sorabilirsin. Mümkün mertebe elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum herkese. Onun haricinde videoda çok fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.